Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Cümlemizi, vatanımıza, memleketimize hayırlı olsun inşallah.
İnşallah. Kazanırsın, tamam.
Allah razı olsun dualarınızla inşallah.
Pozitif enerji değil de Mustafa Bey'i bekliyoruz size başarılar.
Yani artık
Bundan sonrası Allah'a. Sen de elinden geleni yaptın.
Çok teşekkür ederim.
Hepimiz, herkes elinden geleni yaptı.
Allah razı olsun. Amin. Allah razı olsun. Amin. İnşallah. İnşallah.
Allah kazandırsın.
Allah'ım kazanacağız Allah'ın izniyle. Allah kolaylık versin. Görevinizde başarılar. Vatanımıza, memleketimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayır. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı bir gün olsun inşallah. Görüşmek üzere. Hayırlı olsun sizlere de. Sağ olun. Bizler de oyumuzu kullanalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vatanımıza, memleketimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Canım gel birlikte atalım. Görevinizde başarılar dilerim, kolaylıklar dilerim. Sağ olun, sağ olun. Biz de sonucu bekliyoruz. Hayırlısı.
Aleykümselam.
Daha yeni geliyor sonuçlar. Yeni geliyor, yeni. Öndeyiz, öndeyiz.
B'ye giremiyor
İyi, çok şükür iyi.
Arkadaşlar, açık ara öndeyiz. Kazanacağız bu seçimi. Ben de ama sandıklara sahip çıkacağız. Ben de okulları gezmeye gidiyorum. Hep birlikte okullara gidiyoruz. Burada durmamızın bir anlamı yok. Bu seçimi kazanıyoruz. Kutlamayı ilerleyen zamanlarda yapacağız. Hep birlikte okullara dağılalım.
We are proud and the victory road.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Ne güzel oldu, memleketimizi kaldı.
Couldn't go much higher.
Kıymetli hemşerilerim, başlıyoruz.
Kara sevdalı Erdemli'nin başkanı seni selamlıyor. Söz milletimdir, karar milletimdir, gelecek milletimdir. Tercih büyük Türk milletine aittir. Erdemli bugün son sözünü söyledi. Erdemli bugün en doğru kararı verdi. Zafer senin Erdemli. Erdemli Belediye Başkanı, Erdemli'nin başkanı Sayın Mustafa Kara.
Bu büyük cumhurun tarihi zaferi kutlu olsun. Bugün kutladığımız bu zafer siyasi görüşü, inancı, dünya görüşü fark etmeksizin Erdemli'mizin tamamının zaferidir. Canım Erdemlim, sevdam Erdemlim, bugün sen kazandın, sevin, mutlu ol, kutla zaferini Erdemlim. Bugün burada coşkusunu, sevincini bizimle paylaşan siz değerli gönüldaşlarıma, kardeşlerime, hemşerilerime ne kadar teşekkür etsem az. Allah çıktığımız bu anlamlı, kutlu yolculukta yar ve yardımcımız olsun. Rabbim bizi utandırmasın.
Rabbim vatanımızı, milletimizi, şehrimizi, insanımızı felaketlerden, kötülüklerden korusun. Allah yolumuzu açsın, zaferimizi mübarek eylesin.
Bu mazbatayı Erdemli'mizin tamamı adına alıyorum. İnşallah Erdemli'mize, memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Cümleten selamun aleyküm. Bugün burada mazbata törenimizde bizi yalnız bırakmayan sizlere teşekkür ediyorum. Bugünün benim için ayrı bir anlamı daha var. İlk göz ağrısı. Sevgili oğlum Duran'ımın bugün doğum günü. Bugün huzurlarınızda oğlumun doğum gününü tebrik ediyorum. Vatandaşlarımızın verdiği oylarla şahsım Erdemli'nin 9. belediye başkanını tayin etti. Evet, kara sevdam demiştik. Şimdi kara sevdam bitti, vuslat gerçekleşti. Teşekkürler Erdemli. Başlıyoruz. Birliğin gücüyle şimdi yürüyecek yolumuz, yapacak işimiz, söyleyecek sözümüz var. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Mustafa Kara, Erdemli Belediye Başkanı.